Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Atilla. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray kariyerimizin altıncı bölümündeyiz sanırım. Aynen altıncı bölümündeyiz. Bugün de yani bu bölümde üç maç yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde bir sürü maç hediye etti bizim adamlar. O yüzden de yenildik yani. Yani adamlara bildiğiniz pas verdiler. Zaten herkes sakattı. Evet, Fernandes'in cezası geri gitmiş. Tamam, alalım onu Arda Turan yerine. Arda Turan'ı oynatalım mı? Tamam, bir kereliğini oynatacağım. Şöyle devam edelim biz. Bu ne? Yeni iş ilanları mevcut oldu. Şimdi uygula. Bunlar kim Allah'ım ya? Galatasaray kariyeri yapıyoruz. Bize hangi takım olduğunu bilmediğim kişiler bana şey yapıyor ya. Teklif gönderiyor menajerlik. Galatasaray kariyeri yapıyoruz burada Allah'ım ya. Ya yapmasam bile şey yapmam. Yani yapmasam bile yine kabul etmem. Bir sonraki takım otomatik çekiliş, çekilişi tamamla. Antalyaspor. Ee, ne olmuş? Şen antrenmanda sakatlandı, umurumda değil. Devam edelim. Takımımız nasıl? İyi. Ve videoyu tekrar başlattım. Maçımız da başladı. Şu an kaçıncıyız? on yedinciyiz. Ankara Gücü Ankara Gücü on dokuzuncu. Bizden iki sıra gerideler. Abi cidden Ankara Gücü'ne de al. Yine adamlara pas verdiler. Çıldıracağım ya. Abi yine yap. Abi yine rakibe pas veriyorlar ama abi oğlum daha yeni atak biraz önce bitti. iki saniyede nasıl atak yaptınız siz? Abi cidden Ankara Gücü'ye yenilecek miyiz ya? Onun kaçıncı direkleri lan bu? İkinci de tabii. Biz de bir atak yapalım artık.
Onu gösteriyorsa hata yapacaktır derken yapmadı. Biz de gösterilince direkt hata oluyor abicim. Abi siz ne yapıyorsunuz? Adam topuk pası verdi anasını satayım. Ne yapıyorsunuz siz ya? Cidden Ankaragücü'ne yenilecek miyiz şu anda? Abi yine adamlar atak yapıyor ya. Aha şimdi Belhanda. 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 Yes! Belhanda! Gerçekte takımdan gönderildi. Yani çok iyi oynamıyordu ama bence takımdan gönderilmeseydi keşke. En azından bir satılsaydı, bir şey yapılsaydı. Yani satabilirlerdi en azından. Şimdi tacı kullandılar. Ömer Bayram topu aldı. Ömer Bayram ortaya açtı. Onyekuru! Onyekuru'dan bir kafa golü. Sırtı kaleye dönük tamamen kafasıyla vurdu bir şekilde. Bu ne abicim ya? Bu oyunda cidden adamlar çarpılıyor. Şimdi adamlar atak yapıyor. Yemeyelim sakın. Sakın. Abi bu kaçıncı direkleri acaba? Sanırım üçüncü direkleri. Şimdi bizim atağımız kontratak. Ömer Bayram geri oynadı. Atak bitti ya. Niye geriye oynadın abicim? Dümdüz koşsaydın. Eğer bunu yenersek on altıncılığa yükseliyoruz sadece. Bu ne ya? Ee, birazdan maçı bitirecek, o yüzden gösteriyor şu an bunu. Artık ezberledim anasını satayım. Son atak olsa bile bitiriyor yani. Rakibin ceza sahasının dibine gelseniz bile bitiriyor her şekilde. Şimdi Onyekuru iyi. Ee, Garcia geri gelsin şöyle. Tek değişikliğimiz bu olsun. Ee, şimdi atak yapıyoruz. Martin Linnes topu kaptırdı. Ve gol yiyeceğiz değil mi? Bu arada golü yüzde yüz yedik söyleyeyim. Golü yüzde yüz yedik. Demiştim. Bizim adamlar ne defans yapmayı biliyor ne de topu durdurmayı biliyor.
Şimdi biz atak yapacağız. Ömer Bayram ne olur vurma ya. Orta aç. Lütfen. Al işte. Aha. Onyekuru. İşte bu kadar. Ömer Bayram vurdu. Direkten mi döndü? Kaleci mi kurtardı onu anlamadım ama yine de gol oldu Ömer Bayram şut çekmesine rağmen. Şimdi yine gol yiyeceğiz. Abicim adamı durduracağınız mı artık? Evet yine gol yiyelim. Bir güzel gol yiyeceğiz bu arada. Abi cidden delireceğim ya. Muslera gözünü seveyim ne yapıyorsun? Top üstüne geliyor. Elinden nasıl ka- kaçırabilirsin topu ya? Elinden topu nasıl kaçırıyorsun? Üzerine geliyor top. Al işte. Abi cidden Ankaragücü'ne dört üç yenilecek miyiz şimdi? Yani bunun gol olacağını biliyorum. Bak yine aynı şey. Yine adama pas verdi. Al bunu yiyor. Adam Muslera oradan vurulan şutu yiyor üzerine gelmesine rağmen. Üzerine mi geliyordu tam anlamadım ama oradan golü yiyor. Bu ciddiyim çok saçma ya. Yani şuradan golü yedin ya Muslera. Şu, şu golü yedin ya, aferin sana. dört üç yenileceğiz, çok güzel. Mükemmel yani. Abi yine adamlar atak yapıyor ya. Ankaragücü'ne bile yeniliyorsak yani daha kimlere kimlere yeniliriz. Baksana şuraya. Ne yapıyor gerizekalılar? Yani cidden beş üç şu anda Ankaragücü'ne kaybediyoruz. beş üç Ankaragücü'ne. Kafanıza soktuklarımın. Şuraya bak ya, istatistiklere bak. Bir tane de maçı kazansanız çok güzel olacak. Bir tane maç kazansanız bir bölümde çok güzel olacak ya.
Bir kere de bir bölümde maç kazanın ya. Bir kere ya, bir kere. Sadece bir kere maç kazanmanızı istiyorum bir bölümde ya. Bir kere ya. Abi burada donup kalıyor zaten ikide bir. Ay maçın sonuna geliyoruz yine adamlar. Muslera gözünü seveyim o topu yeme bari ya. Abi delireceğim, bu gerizekalılar her boku yiyor ya. Orta sahadan vursalar yine gol olacak bak. doksan birinci dakikaya gelmişiz yine adamlar atak yapıyor ya. Şimdi mi bu? Onu bile atamadı ya. Onu bile atamadı ya. Onu bile atamadı. Onu bile atamadı. Abi ciddiyim, bu adamlar gerizekalı değilse ben de bir şey bilmiyorum. Gerçek hayatta iyi oynuyorlar, kazanıyorlar. Burada resmen ne bileyim yani. Burada kim oldukları belli değil. Gaz yani forma değişik olsa ve arma değişik olsa kim olduğunu bilemezsin bunların. Çünkü bunlar gerizekalı, Ankaragücü'ne altı üç yenilen bir gerizekalı takım bunlar. altı üç Ankaragücü'ne yeniliyoruz ya. Yani yeter yani. Bizim amacımız Süper Lig'i kazanmak. Bizim gerizekalı adamlar gelip diyor ki nah kazanırsın. Bunu diyorlar yani. Ayın oyuncusu yeni iş ilanları. Yeni iş ilanları mevcut oldu. Şimdi uygula. Antrenmanda sakatlandı. Getafe falan bunu düşünüyor. Şimdi bunu kabul etsek kimi alacağız? Hani ben kabul etsem mi? Etmeyeceğim. İşler. Ne var gözünü seveyim ya. Kayserispor, Kasımpaşa, Adana Demirspor, Cagliari, Sampdoria. Bunlar kim ya? Taraftar güveni.
Beni burada istemiyorlar sanırım. Arkadaşlar, ben buradan ayrılacağım. Bu artık Galatasaray kariyeri değil, normal teknik direktör kariyeri olacak. Şimdi buradan Sampdoria mı Cagliari mi? Ben Cagliari'ye gideceğim. Hadi. Bu artık normal bir teknik direktör kariyeri olacak. Başvurdum. Gidebilir miyim artık? Tamam. Devam edelim şimdi. Yani bu normal bir teknik direktör kariyeri olacak artık. İş bar güncellemesi bitirdi. Cagliari başvuru den ve reddederek yeni menajer arayışına devam edeceklerini. Lan yeni arayacaksınız. Niye bana başvuruyorsunuz? Kafanıza sokayım sizi. Tamam, Sampdoria'ya gidelim o zaman. İş var. Allah'ım delireceğim ya. Ciddiyim bak, delireceğim ya. Adamlar hem bana başvuruyor hem de gidip diyorlar ki başka bir menajerle şey yapmayı deneyeceğiz. Lan o zaman bana niye başvuruyorsunuz? Gerizekalılar. Allah'ım ya. Öf öf. İş tekliflerine geri geldim. Esler Cagliari kabul etmedi. Dur bir dakika. Allah'ım ben ciddiyim, delireceğim ya. Ben bu kadar gerizekalı bir oyun görmedim ya. Ben delireceğim artık, ciddiyim, delireceğim ya.
Ee, yeter yeter ya yeter. Adamlar bana iş teklifinde bulunuyor. Kabul ediyorum. Sonra da başka menajer arayacağız diyor. Başka menajer arayacaksanız niye bana başvuruyorsunuz? Eğer Ankaragücü'ne altı üç yenildiysek e, Alanyaspor'a büyük ihtimalle bir dokuz sıfır falan yeniliriz diye düşünüyorum. Mesela adama asist yapıyorlar resmen ya. Kayserispor Lig aslında Kasımpaşa veya Kayserispor'a gidebilirdik ya. beşinci ve yedinciler. Ama kariyeri de düşürmek istemiyorum şimdi ya. Yani böyle bir büyük bir Avrupa takımına gitmek istiyorum. Yani çok büyük değil de. O biraz önce Cagliari, Sampdoria falan gibi takımlara gitmek istiyorum. Türkiye'den bir yere gitmek istemiyorum. Şimdi Belhanda Luyindama'ya verdi. Luyindama Linnes'e. Lines topu bir güzel kaptırdın. Lines Allah belanı versin senin, tamam mı Lines? Allah belanı versin senin Lines. Allah belanı versin, tamam mı? Senin yerine oynayacak birisi yok. O yüzden çıldırıyorum ya. Şu Ellad Bello'yu ya da Yedlin gelsin. Seni direkt değiştireceğim ve satış listesine koyacağım. Zaten sanırım Lines satılmıştı. Sadece şey transfer dönemi kapalıydı. O yüzden gitmedi. Abi gözünü seveyim, ne yapıyorsunuz ya? Abi yine adamlara pas veriyorlar. Bak ciddiyim, çıldıracağım ya. Ben ciddiyim artık, çıldıracağım ama. Yine adama pas veriyorlar ya. Ciddiyim, çıldıracağım ya. Her seferinde aynı şey ya. Her seferinde aynı şey. Burada bu Galatasaray kariyerinden çıkacak. Böyle bir iyi takım başvurusu gelsin, gideceğim oraya. Teknik direktörü kariyeri olacak bu. Yani artık teknik direktör kariyeri. Galatasaray falan değil abi.
Zaten tek yönetim benden şey memnun değil. Taraftar benden memnun değil. Yani çıkıp gideyim ben buradan. Of. Yani delireceğim artık. Tamam, bu serbest vuruştan da bir gol yiyelim. Güzel, güzel, güzel. Çok güzel. Çok güzel abi. Bayağı iyi. Abi. Feghouli daha fazla oyun süresi almak istiyor. Emre Kılınç sakatlandı. İç teklifi. Keita Balde falan filan, ne güzel oyuncular vardı şurada. Burada kimler vardı? Nainggolan, Cragno, Diego Godin falan vardı. Yani baş vuracağım abi. Dedim Türkiye Ligi'nden birine gitmek istemiyorum diye de gideceğim.
İkisi de reddedildi değil mi? Siktirin gidin ağzınızı s**tirim. Hadi görüşürüz ya. Video kapanışı falan da yapmam. Siktirin gidin ya.